Evet güzel canlar, cümlenize aşkı niyaz eylerim. Bugün siz değerli canlar ile kısa bir sözle söyleşi gerçekleştireceğiz. Her ne kadar sanal alemde, sosyal alemlerde olsun, cem evlerinde olsun, canlarımızla birebir sohbetlerimizde e, Şeker Bayramı'nın aslı nedir? Ramazan Bayramı'nın aslı nedir? Böyle bir bayram İslamiyet'in özünde var mı? Hazreti Peygamber, onun ehli beyti, on iki imamlar kutlamışlar mı? O dönemde acaba var mıydı böyle bir olgu? Bunu dilimiz döndüğünce, döndüğünce siz canlarla sohbet babında paylaşmaya, aktarmaya çalışacağız. Bunun video şekliyle yapmamızın sebebi de biz biliyoruz ki onca okur yazar olmayan değerli büyüklerimiz var. Bir nevi bu aktaracağımız bu bilginin de onlara da e, ulaşması gerektiğini düşündüğümüzden böyle bir fikir üreterek video çalışması yaptık güzel canlar. Sohbete başlamadan evvela her zamanki gibi olduğumuz gibi muhabbetlerimizde bir gülbank ile Alevi inanç ve öğreti doğrultusunda bir gülbank ile sohbetimizi açalım. Onsa muhabbetimize başlayacağız. Bismillah Allah Allah. Ya Allah, kudretin, hikmetin, nuru hakkı için, Muhammed Mustafa şefaati didarı hakkı için, Ali el Murtaza şah-ı velayet hakkı için, Ehl-i Beyt'in nuru hidayeti hakkı için, on iki imamları inayeti hakkı için, bizleri dergahı, dergahında mahrum eyleme ya Rabbil Alemin. Ya Allah, hikmeti nurun aşkına, kemali nurun aşkına, cemali nurun aşkına, sır sırrullah'ın aşkına, kudreti nurun aşkına, deryadaki o damlanın aşkına, elif, lam, mim sırrın aşkına, nurumuzu daraltmayasın, kalbimizi kabartmayasın ya Şah-ı Merdan. Dört kapı açıla, dört kapıda on iki nur gele, o nurların aşkına, cemallerimizi, gönüllerimizi Ehl-i Beyt'in on iki imamların ilahi nuru ile ber cemal, ber kemal eylesin ya Rabbil Alemin. Ceddim Seyit Derviş Gevrin, Seyit Derviş Beyaz'ın yüzü hürmetine yolumuzu yolsuza, uğursuza, nursuza, pirsize, dermansıza uğratmayasın ya Rabbil Alemin. Sofralarımızda, hanelerimizde Ehl-i Beyt'in sevgisini, muhabbetini daim eyle. Halil İbrahim, Halil İbrahim Peygamber'in o bereketiyle sofralarımızı nasiplendir ya Rabbil Alemin. Gerçe hü mümine ya Ali, Allah, Muhammed ya Ali. Evet güzel canlar, doğruyu söyleyeceğime, herhangi bir, bir yalan söyleyemeyeceğime dair evvela Yaradan Allah'ın huzurunda, o Şah-ı Merdan Ali el Murtaza'nın huzurunda şu mübareklerin de nezdinde sizlere söz veriyorum. Bu mübareklerin geçmişi yedi yüz elli yıldır. Bu mübarekler yedi yüz elli yıldan beri bizim Seyit Derviş Gevr, Seyit Derviş Beyaz ailesinin elindedir. Bu mübarekler bendedir.
Bunlar ceddim bin üç yüz otuz yılında o yetmiş sekiz yaşlarında, yaşındayken büyük kerametini göstermesi sonucunda oradan bu mübarekler kaldı. Aile bireyin bir kısmı işte bizim ceddimiz bu mübarekleri sahiplendirerek bugüne kadar taşıdılar. Diğer aile bireylerimiz secereyi taşıdılar, günümüze de kadar getirdiler. O secere de yine Varto'da bizim bir amcazademizde bulunmaktadır. Diğer bir ailemiz de yine nurdan bir tas geldi. O ceddimiz kerameti göstermesiyle nurdan bir tas ayan oldu. O kırkların cemindeki gibi nurdan bir tas ayan oldu. O tas da, mübarek tas da Fransa'da diğer bizim diğer bir aile bireylerimizde bulunmaktadır güzel canlar. Bunların huzurunda söz vereyim, yalan söylemeyeceğime, doğruyu, dürü, doğruluğu ve cetlerimizin, seyitlerimizin bizlere aktarmış olduğu bildi, oldukları bilgileri sizlere söyleyeceğime dair söz veririm güzel canlar. Bakın, Muaviye laneti kendi saltanatını pekiştirmek için, güçlendirmek için önündeki engeli kaldırması gerekiyordu. Her ne pahasına olursa olsun. Önündeki büyük engel de Şah-ı Merdan Ali el Murtaza'ydı. Bu amcasının oğlu Mervan aracılığıyla İbni Mülcem, Verdan ve Şebik'i ayarlıyorlar. Bunlara belli başlı vaatlerde bulunuyorlar ve bunlar e, o vaatlerden sonra yolculuklarına başlıyor Küfe'ye doğru. Bunlar Küfe'ye vardıklarında orada günlerce hazırlıklarını yapıyorlar. Kılıçlarını bileliyorlar ve o kılıçlarına aynı zamanda çok tesirli bir zehir sürerek orada hazırlıklarını bekliyorlar, yaparak Hazreti Şah-ı Merdan Ali el Murtaza hakkında gereken bilgiyi elde etmeye çalışıyorlar. Hazreti Ali ne zaman dışarı çıkıyor, hangi saatte dışarı çıkıyor, ne yapıyor, nereden nereye gidiyor, o denli bilgileri edindikten sonra bunlar on dokuz Ramazan altı yüz altmış bir tarihi sabahı Hazreti Ali'nin evinin sokağında pusuya yatıyorlar. İbni Mülcem, Verdan ve Şebik. Hazreti Fatma anamız daha evvela sağlığındayken Hazreti Ali'ye sürekli uyarmıştı. Peygamber nuruna ayan olacak ki Hazreti Ali'ye sürekli uyarmıştı. Ya Ali, sen her defas, her defasında kapıdan dışarıya çıktığın zaman benim yüreğimin şu noktası sızılıyor. Şu noktasına ağrı giriyor diyerekten Hazreti Ali'ye sürekli uyarmıştı. Kendisine dikkat etmesi gerektiği ölçüde. Ve Hazreti Ali o gün, o on dokuz Ramazan altı yüz altmış bir sabahı Durgundu, düşünceliydi o sabah. Hazreti Ali o düşünceyle, o dalgın e, düşünceyle yol evinden dışarı çıkar kapının önüne ve orada o kapının önünde kazlar da bulunmaktaydı. Ve o kazlar da zamanında Hazreti İmam Hasan ve Hazreti İmam Hüseyin için sahabelerden hediye olarak gelmişlerdi. O mübareklere ayan olacak ki Hazreti Ali'nin paçasına sarılırlar ve Hazreti Ali'nin gitmesine engel olmaya çaba gösterirler. Ve orada bulunanlar o kazlara müdahale ederler hatta ve Hazreti Ali o müdahale eden kişilere der ki onlara ellemeyin. Onlar benim arkamdan ağlayanlarımdır diyerekten o kazlara müdahale etmelerini engellemiştir. Ve Şah-ı Merdan evinin sokağında, evinin, evinden on beş yirmi metre uzaklıkta vardığı bir anda, bir noktada orada pusuda yatan İbn-i Mülcem, Verdan ve Şebik, bu üç kiralık katil orada pusudan bir anda çıkarlar ve Hazreti Ali'ye her bir yönde saldırmaya çalışırlar. Şah-ı Merdan birkaç hamle yapar. Birkaç hamlelerini yaptıktan sonra İbn-i Mülcem'in bir anda orada boşluk bulması noktasında o kılıcını, o zehirli kılıcını Hazreti Ali'nin başına ağır bir darbeyle vurur. Daha evvela Hazreti Ali Bedir Savaşı'nda kafasının burada bir ağır e, yaralanması olmuştu ve orada kafasının orada bir tümseklik oluşu vardı daha evvela. Yine o kılıç yine aynı anda yine o tümsekliğin olduğu yere gelir. Hazreti Ali başından ağır yaralanır ve başından ağır yaralanma, yaralanmasıyla o zehir aynı zamanda bedene işler güzel canlar. Ve Şah-ı Merdan Ali Murtaza orada yere düşer. Orada bulunanlar İbn-i Mülcem'le Verdan'ı yakalarlar. Ve bu, bu ikisini yakalarken o hengemede bir tanesi, o Şebik, devesine biner ve oradan kaçar. Şah-ı Merdan Ali Murtaza eve alırlar ve bu İbn-i Mülcem'le Verdan'ı da alırlar ve orada onlara gerekeni yapmak üzereyken Hazreti Ali yine önler. Onlara der ki, o halka der ki hayır ellemeyin, öldürmeyin onları. Bırakın. Benim sağlığımda hiç dokanmayın. Ben eğer ne de ben eğer e, yaşam mücadelesini kaybedersem, ruhumu teslim edersem o zaman gerekeni siz onlara yapın. Ama benim sağlığımda onlara dokanmayın. Bana hangi yiyeceklerden veriyorsanız, bana hangi içeceklerden veriyorsanız aynısını onlara verin diyerekten bu denli adaletliydi Şah-ı Merdan Ali Murtaza. Ve Hazreti Şah-ı Merdan Ali Murtaza yirmi bir Ramazan altı yüz altmış bir tarihinde o günü Şehit olur, ruhunu Hakk'a teslim eder. O günü Hazreti Ali'nin evinde yas olur, matem olur, hüzün olur, gönül burukluğu olur. Alevi toplumu bu dünya var olduğu sürece her daim Şah-ı Merdan Ali el Murtaza'nın yasını çekerler güzel canlar. Ve oradan o hengemede kaçan Şebik yirmi yedi Ramazan günü Kadir Gecesi'ne denk geldiği gün Muaviye'nin sarayına, Şam sarayına varır ve Muaviye'ye o sevinci verir. Der ki, ya Muaviye, artık önünde bir engel kalmadı. Bizler Ali'yi hallettik, Ali'yi yok ettik, onu öldürdük. Artık saltanatını, gücünü istediğin gibi pekiştirebilirsin, istediğin gibi saltanatını yürütebilirsin, hükümdarlığını yürütebilirsin diyerekten o müjdeyi o, o lanetlemeye veriyor. Ve lanetleme Muaviye de o sevinçle kendi emri altında olan bütün valiliklere, Hicaz'a, bölgelere fermanlar gönderiyor, mektuplar gönderiyor valiliklerine. Diyor ki bu ayın sonunda, yani Ramazan ayın sonunda her yerde şenlikler tertiplensin, şekerler dağıtılsın, tatlılar dağıtılsın, tefler çalınsın diyerekten talimat veriyor. İşte o dönemden bu döneme kadar gelen, işte bugün var olan Ramazan Bayramı, Şeker Bayramı adını altındaki etkinlik aslında Muaviye'nin sevinç bayramıdır güzel canlar. Çünkü İslamiyet'in özünde böyle bir şey yoktur. Şah-ı Merdan Ali Murtaza'nın sağlığında böyle bir şey yoktu. Hazreti Muhammed Mustafa'nın sağlığında böyle bir şey yoktu ki olsaydı biz yapardık. Ama bugün var olan işte o seviye Ramazan Bayramı, Şeker Bayramı altındaki bayram, işin özeti Muaviye'nin sevinç bayramıdır. İslam'ın hakikatini özüne bağlı olanlar, Hazreti Muhammed Mustafa'ya bağlı olan canlar, Ehl-i Beyt'ine bağlı olan canlar, Şah-ı Merdan Ali'ye Murtaza'ya, o on iki imamlara ikrar, itikat bazında bağlı olan canlar asla ve asla Muaviye'nin sevinç bayramı olan Ramazan bayramını, şeker, şeker bayramını asla hiçbir zaman kutlamazlar ve de kutlanmamalıdır güzel canlar. Bakın, biz söyleriz. Sizler uygularsınız, uygulamazsınız, dinlersiniz, dinlemezsiniz. O sizin kendi kararınız güzel canlar. Ama o ruhlar alemine vardığımızda o ne diyor Cenab-ı Allah? Sizleri Kevser havuzun başında imamlarınızla karşılayacağız diyor, değil mi? Ha, oraya vardığımızda hiç kimse söyleyemez ki Seyyid Hasan Çelik dede bize bunu anlatmadı, böyle bir şey söylemedi, böyle bir şey aktarmadı deme şansınız yok.
O yüzden ben sağken, yaşamdayken, hayattayken elimde var olan bilgilerimi her zaman paylaşırım tüm dedelerle, tüm canlar ile. Eğer bendeki bilgileri ben sadece bende tutarsam, o mezara girdiğim vakit o, o bilgi hiçbir şeye yaramaz. Önemli olan o insan sayfasında bir iz bırakabilmemiz güzel canlar. Bakın, adamın biri yolda yürürken bir kasabı, kasabın önüne geliyor. Bakıyor ki kasabın önünde camakana, orada görüyor ki keçi kendi boynu ayağında asılmış, koyun kendi ayağında asılmış, dana kendi ayağında asılmış güzel canlar. Yani herkesin günahı, sevabı, doğrusu kendisinedir güzel canlar. Bizler söyleriz, bizler o mürşidi kamillerden, o insanı kamil seyitlerimizden, pirlerimizden aldığımız bilgiyi, aldığımız ilim irfanı siz değerli canlarla her daim paylaşmaya özen gösteriyoruz. Gerisi siz güzel canlara kalmıştır değerli canlar. Cümlenize aşkı niyaz eylerim. Yüreğiniz, gönlünüz daima Hak Muhammed Ali sevgisiyle dola, Ehl-i Beyt'in muhabbetiyle dola, on iki imamların o ikrar ikrarındaki o sevgisi, muhabbeti daima sizlerle birlikte ola. Cenab-ı Rabbil Alemin sofranızda, hanenizde Halil İbrahim Peygamber'in bereketini nasip eyleye. Ceddim Ulu Evliya, o Horasan Piri, Anadolu Evliyası Seyyid Mahmudul Kebir, Seceredeki keramet ismi Seyyid Derviş Gevr, Seyyid Derviş Beyaz Hazretleri yüzü hürmetine birlik ve beraberliğimizi Hak Muhammed Ali aşkıyla, on iki imamların muhabbetiyle daim eyleye. Gerçe hü memere ya Ali, Allah, Muhammed, ya Ali. Niyazım sanadır ya Rabbil Alemin, niyazım sanadır ya Şahi Merdan, ya on iki imamlar. Allah, Muhammed, ya Ali.